Şehitlikle ilgili kırk hadisi şerif ve ayeti kerimeler. Allah Celle Celaluhu'nun şehitlere nidası. Mesruk radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Allah'ın Ali İmran suresi yüz altmış dokuzuncu ayetinin manası hakkında sorulan bir soru üzerine Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Bilmiş olunuz ki şüphesiz biz bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sorduk. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki,
Şehitlerin ruhları yeşil kuşlar gibidir. Hangi cennette dilerlerse orada rızıklanırlar. Sonra arşa asılı kandillere dönerler. Onlar bu durumdayken senin Rabbin ansızın onlara bir bakışla bakar ve onlara başkaca dilediğinizi benden isteyiniz buyurur. Onlar, ey Rabbimiz, hangi cennette istersek orada rızıklandığımız halde senden ne isteyeceğiz diye hiçbir ihtiyaçlarının olmadığı beyanla cevap verirler. Allah dileklerini üç kez sorar. Onlar bir şey istemedikçe bırakılmayacaklarını, yani mutlaka bir dilekte bulunmalarının istendiğini görünce, ey Rabbimiz, senin yolunda bir kez daha şehit edilmemiz için senden ruhlarımızı cesetlerimize iade edip dünyaya gönderilmemizi istiyoruz derler. Allah onların bundan başka hiçbir şey istemediklerini görünce onlara artık hiçbir şey sorulmaz.
İbn Mace, Süneni İbn Mace, Cihat on altı. Hadisi şerifin açıklaması. Bu hadisi şerifte şehitlerin ruhları şehit olduktan sonra Allah katında mükafatlandırılırlar. Rabbimiz şehitlere istedikleri cennette rızıklandırılma nimetini vermiştir. Şehitlerin ruhları kuşlar gibi cennette diledikleri her yerden rızıklanır. Bu, şehitlerin dünyada gösterdikleri büyük fedakarlık ve Allah yolundaki mücadelelerinin karşılığıdır. Şehitler, Allah'ın rahmetiyle cennette huzur içinde yaşarlar ve dünya hayatının tüm zorlukları, acıları ve sıkıntıları onlar için geride kalmıştır. Şehitler, ahiret yurdunda kendilerine verilen nimetlerden memnundurlar. Rabbimiz onlara bunca nimetin içerisinde başka neler istediklerini sorar. Şehitler kendilerine verilen mükafatlar karşısında hiçbir eksik görmezler. Bunun üzerine şehit olmanın ayrıcalığını anladıklarından dolayı dünyaya dönerek tekrar Allah yolunda şehit olmak isterler.
Cennette şehide verilen mükafatlar. Enes İbni Malik radıyallahu anh anlatıyor. Harise İbni Süraka'nın annesi Ümmü Rebi Bintül Bera, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Ey Allah'ın nebisi, bana Harise'nin, Harise'ye Bedir Savaşı'nda nereden geldiği bilinmeyen serseri bir ok isabet etmiş ve şehit olmuştu. Halini anlatmayacak mısınız? Eğer cennette ise sabrederim. Yok cennete gitmediyse onun arkasından ağlar dururum." Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle karşılık verdi.
O cennette bahçeler içinde. Senin oğlun yüce Firdevs cennetine erdi.
Buhari, Sahih-i Buhari, Cihat ve Siyer on dört. Hadis-i Şerif'in açıklaması. Enes bin Malik radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bu hadiste, Harise bin Süraka'nın annesi, Bedir Savaşı'nda şehit olan oğlunun durumunu öğrenmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme başvurur. Harise'nin şehit düşmesinin ardından annesi, oğlunun cennette olup olmadığını öğrenmek ister. Bu durumda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Harise'nin cennette, özellikle de Firdevs cennetinin en yüksek noktasında olduğunu müjdeleyerek annesine teselli verir. Bu hadisi şerif, şehitlerin durumunu ve Allah katındaki yüksek derecelerini anlamamızı sağlar. Firdevs cenneti, cennetin en yüksek derecesidir ve oraya ulaşanlar, Allah'ın en büyük lütfuna kavuşanlardır. Harise'nin annesine verilen bu müjde, şehitlik makamının ne kadar yüce olduğunu ve bir Müslümanın Allah yolunda canını feda etmesinin sonunda nasıl büyük bir mükafata kavuşacağını gözler önüne serer. Şehitliğin mertebeleri. Ömer bin el-Hattab radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir. Diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim, şöyle buyurdu.
Şehitler dörttür. Düşmanla karşılaşıp öldürülünceye kadar Allah'a karşı taahhüt ettiği vazifeye sadık kalan sağlam imanlı mümin kişi ki, kendisine kıyamet gününde mahşer halkının gözlerini şöyle kaldıracağı kişi işte odur.
Başını şöyle derken o derece kaldırdı ki fesi düştü. Artık bilemiyorum Fedale Ömer'in fesini mi kastetti yoksa Resul-i Ekrem'in fesini mi? Sonra buyurdu ki,
Düşmanla karşılaşan, sonra derisine muz ağacının dikeni batmış kadar ürkeklik duyan ve bir mümin kişi ki, bu ikinci mertebededir.
Salih amelleri kötü amellerle karıştırmış olarak düşmanla karşılaşan ve öldürülünceye kadar Allah'a karşı taahhüt ettiği göreve sadık kalan mümin kişi ki bu üçüncü mertebededir. Fazla günah işlemek suretiyle haddini tecavüz etmiş olarak düşmanla karşılaşan ve Allah'a karşı taahhüt ettiği göreve sadık kalarak ölen mümin kişi ki bu dördüncü mertebededir.
Tirmizi, Süneni Tirmizi, Fedailül Cihat on dört. Hadis-i Şerif'in açıklaması. Bu hadis-i şerif, şehitlerin Allah katındaki derecelerini dört ayrı mertebe halinde açıklamaktadır. Hadis-i şerifte, en yüksek mertebedeki şehit, Allah'a olan sadakatinde hiç tereddüt etmeyen ve düşmanla karşılaştığında sonuna kadar mücadele eden kişidir. Bu kişi, kıyamet günü insanların dikkatini çekecek derecede yüksek bir makama erişecektir. İkinci mertebedeki şehit, savaş esnasında bir anlık korku hisseden ancak yine de mücadeleden vazgeçmeyen mümindir. İnsan tabiatı gereği korkuya kapılabilir. Ancak iman ve azimle bu korkuyu aşan kişi yine de Allah katında büyük bir mükafat kazanır. Üçüncü mertebedeki şehit, salih amelleri kötü amellerle karıştırmış, yani hayatında hem iyi hem kötü işler yapmış, ancak sonunda Allah yolunda mücadele ederek şehit olmuştur. Allah'ın rahmeti geniştir ve böyle bir müminin şehadetle günahlarının bağışlanması umulur. Dördüncü ve en alt mertebedeki şehit ise hayatı boyunca günahlara dalmış, haddini aşmış ama yine de savaş meydanında Allah'a sadık kalarak can vermiş kişidir. Bu kişinin geçmişte işlediği günahlar onun derecesini düşürse de yine de şehit olarak kabul edilir ve Allah katında bir değer kazanır. Bu hadisi şerif, Allah yolunda verilen mücadelenin derecelerini ve kişinin amellerine göre şehitlik mertebesinin nasıl farklılık gösterebileceğini açıkça göstermektedir. Şehitler beş sınıftır. Ebu Hureyre radıyallahu an, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir.
Şehitler beş sınıftır. Vebadan, karın hastalığından, boğularak ve göçük altında ölenlerle Allah yolundaki şehitler.
Buhari, Sahih-i Buhari, Cihat ve Siyer otuz.
Hadis-i şerifin açıklaması. Şehitlik, daha önceki hadis-i şeriflerde de buyurulduğu üzere farklı mertebelerden oluşmaktadır. Bu hadis-i şerifte ise hangi durumlarda şehit olunabileceğini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildirmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şehitliğin sadece savaşta ölenlerle sınırlı olmadığını ve hadis-i şerifte sayılan şekilde hayatını kaybedenlerin de şehitlik mertebesine ulaşabileceğini bildirmektedir. Üç çeşit ölüm. Hazreti Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından Utbe bin Abdessülemi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu bildirir.
Üç çeşit ölüm vardır. bir. Mümin birinin canıyla ve malıyla Allah yolunda cihad edip düşmanla karşılaştığında ölünceye kadar savaşmasıdır. Bu, sınanmış olan şehittir ve Allah'ın çardağında ve arşı altındadır. Nebiler de ancak nebilik derecesiyle ondan daha üstündür. iki. Kendisini hatalardan ve günahlardan temizleyip canıyla ve malıyla Allah yolunda cihad eden, düşmanla karşılaştığında ölünceye kadar savaşandır. Bu amel onun hatalarını ve günahlarını siler. Kılıç hataları silendir. Cennetin sekiz kapısı vardır ve bu kişi cennete istediği kapıdan girer. Bu kapıların bazıları bazılarından daha üstündür. Cehennemin de yedi kapısı vardır. üç. Bir münafık canıyla ve malıyla Allah yolunda cihad eder, düşmanla karşılaştığında ölünceye kadar savaşır. O da cehennemdedir. Çünkü kılıç nifağı silmez.
İbni Hibban, Sahih-i İbni Hibban, Siyer, dört bin altı yüz altmış üç. Hadis-i şerifin açıklaması. Kişilerin niyetleri ve amelleri o kişinin şehit olup olmadığını ve derecesini belirlemektedir. Hadis-i şerifte ilk olarak gerçek bir şehit nasıl olduğu tanımlanmaktadır. Allah yolunda hem canıyla hem malıyla cihad eden ve bu yolda ölen bir mümin. Bu kişi düşmanla karşılaştığında ölünceye kadar savaşıp Allah'ın yolunda hayatını feda eder. Bu tür bir şehit Allah'ın çardağında, gölgesinde ve arşının altında korunur. Bu kişi Allah katında son derece yüksek bir mertebeye ulaşır. Nebiler bile sadece nebilik derecesine sahip oldukları için bu şehitten daha yüksek bir derecededir. Gerçekten Allah'ın rızası için savaşan ve canını feda edenlerin dereceleri her türlü takdire mazhardır.
İkinci türdeki kişi, Allah yolunda cihad eden ancak aynı zamanda kendi hatalarından ve günahlarından tövbe etmiş bir mümindir. Bu kişi, cihat yolunda ölünceye kadar savaşırken Allah onun tüm günahlarını affeder. Hadiste belirtilen kılıç hataları silendir ifadesi, bu kişinin yaptığı fedakarlıkla günahlarının silindiği bizlere bildirilmektedir. Son olarak münafıklar, canı ve malıyla cihat yapmış olsa da amacı Allah'ın rızasını kazanmak değil, dünya menfaatleri veya başka kişisel çıkarlar peşinde koşmaktır. Bu kişi dışarıdan Müslüman gibi görünse de içindeki nifaktan dolayı cennete gidemeyecektir.